Merhaba hanımlar, Sevginin Emeği Örgü kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok güzel böyle yaz renkleriyle güzel bir tığ işi model göstereceğim. Modelimi çok amaçlı bir model aslında. İstediğiniz her yerde kullanabileceğiniz bir örnek olacak. Böyle koton ipler kullanmak istedim bu şekilde elimde olan iplerimde. Ve şöyle göstereyim, 4 numara tığımla yapacağım. Modelimi ben iki renkli yapmak istedim. İsterseniz tek renkli de yapabilirsiniz. Ama iki renkte böyle kendini daha bir güzel gösterdi sanki. Şimdi normal tığımızı böyle alıyoruz ve zincirimizi çekmeye başlıyoruz. Şöyle önden küçük bir düğüm yapıyoruz. Buradaki sayı pek bir önemli değil aslında. Sizin zincir sayınızı yapacağınız modele göre ayarlamanız gerekiyor. Ben sadece önden modeli göstermek için böyle bir çekiyorum zincirlerimi. Modelimiz çok basit, oldukça kolay bir örnek. Yapımı kolay olduğu için de zevkle yapılacağınızı düşünüyorum. Şöyle küçük bir modelim olsun istedim. Şimdi şöyle ilkine değil, şuradan hemen onun yanındakine şöyle bir tane batarak normal başına dolamadan sık iğne yapıyoruz. Bir tane zincir çekiyoruz. Bir tane atlayıp ikincisine sık iğne yapıyoruz. Tekrar zincir çekiyoruz. Tekrar bir tane atlayıp ikincisine sık iğne yapıyoruz. Yine aynı şekilde. Böyle ilk başlangıç zincirini çok sıkı çekmezseniz eğer modeliniz böyle alt kısmı şey olmaz. Hani böyle toplayıp çekmez. O yüzden böyle biraz hafif gevşek zincir çektim ben de başlangıçta. Bir tane atlayıp ikincisine batıyoruz. Ya şey yapıyoruz hani böyle sık iğne, bir tane zincir çekiyoruz, bir atlayıp ikincisine yine aynı, yine aynı şekilde bakın şöyle tekrar zincir çektik. Benim zincir sayım tam denk geldi. Bir tane atlayıp böyle bu şekilde ayarlıyoruz. Şimdi bir tane iki zincir çekiyoruz, şu şekilde dönüyoruz. Tekrar bakın batacağımız yerler yine aynı şekilde bu üstüne batmıyoruz. Şu aradaki boşluklara batıyoruz. Hani bu bir zincir çekip atlamıştık ya. İşte o zincir çektiğimizin o boşluğuna batıyoruz. Bu şekilde tekrar bir tane zincir çekiyoruz. Tekrar yine aynı boşluğa batarak sık iğne yapıyoruz. Yine aynı. Şöyle bakın şuradaki zincir boşluğuna batıyoruz. Bir tane zincir çekiyoruz. Tekrar boşluğa batıyoruz. Şöyle şuradan da Tekrar zincir. Tekrar hemen şuradaki boşluğa sık iğne. Çok sık yapmıyoruz aslında. Burada model aslında kendini gösteren model bu. Şöyle söyleyeyim. Modelimiz bir zincir bir sık iğne. Hani sadece modeli farklı gösteren böyle biraz hafif gevşek yapmamız. Bir de battığımız yer çok önemli. Bu şekilde tekrar bir tane zincir çekiyoruz. En sonda şuraya şöyle bir en köşedeki o zincir çektiğimiz kısım var ya, oraya batıyoruz. Şu şekilde. Tekrar dönüş yapıyoruz. Burada ben ikinci renk ipimi alıyorum. Bakın şöyle göstereyim orayı da. Şöyle zincir çekerek şu alttaki turuncu ipimi sıkıştırarak ilk zincirimi de başlattım şu şekilde. Şöyle sıkayım. Bir, iki tane zincir çekiyoruz. Dönüşlerde hep iki zincir çekiyoruz. Bunu unutmayın. Tekrar bakın şu zincir boşlukları var ya, oralara batıyoruz. Tekrar bir zincir. Yine aynı şekilde. Tekrar bir zincir. Yine o zincir boşluklarına batıyoruz şöyle. Dediğim gibi yapımı kolay. Güzel bir örnek aslında. Ben bunu daha önce aslında size bu modeli daha bir farklı göstermiştim. Hatırlarsınız belki ya da daha önceki takipçilerim de bilirler. Yeniler için de şöyle bir şey söyleyeyim. Battaniye modeli yapmıştım. Diz battaniyesi. O diz battaniyesinin modeli aslında bu. Ama dediğim gibi oradakini ben tek renkten yaptım her bir kareyi. O yüzden dümdüz gittiği için pek anlaşılmamıştı ama burada böyle iki renkli ve ince koton iple yapmak istedim. Böyle hem yazlık örgülerinizde kullanabileceğiniz hem de böyle basit bir örnek olsun isterseniz bu şekilde tekrar bir zincir çektik. Bakın en sondaki o iki tane zincir çekiyoruz ya. O iki zincire şöyle batıyoruz. En sonuncusunu bu şekilde. Tekrar bir, iki zincir çekerek dönüyoruz. Ya her rengi tekrar şu başa dönüp ipi alabilmek için ikişer sıra yapmış oluyoruz. Tekrar iki zincirimizi çektik. Bakın şuradaki zincir boşlukları ortaya çıkıyor aslında. Şöyle sık iğne yapıyoruz. Bir zincir, tekrar sık iğne. Aslında model bu kadar basit. Ben size şimdi onun daha büyütülmüş halini göstereceğim. Modelin daha güzel olduğunu göreceksiniz. Model ilerledikçe böyle kendini gösteren bir şey aslında.
Bu şekilde bir zincir, bir sık iğne devam edip gidiyoruz. Tekrar bir zincir, en sona bir sık iğne. Tekrar buraya döndüğünüzde zincir çekmiyorsunuz. Alttaki diğer turuncu ipimi alarak zincir çekerek, iki zincir çekerek devam ediyorsunuz. Bu şekilde. Ben şöyle size daha önceden yaptığım modelimi göstereyim. Bakın çok güzel, çok şık duruyor aslında. Bu şekilde. Her iki yüzü de aynı. İki tarafı da istediğiniz gibi kullanabileceğiniz bir örnek. Bakın herhangi bir çekme, sünme ya da burada hani böyle sıkı olmadığı için bakın burası hani toparlamıyor kendini. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Kenarlarına lastik yapabilirsiniz. Alt kısmında lastikle başlayabilirsiniz. Size kalmış bir şey. İstediğiniz yerde kullanabileceğiniz şık bir örnek aslında. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı da unutmayınız.